Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Güzeller güzeli Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan'dan yepyeni pozlarını paylaşmaktadır arkadaşlar. Birlikte çok mutlu olan iki güzel, samimi, çok tatlı fotoğraflarıyla en az karakterleri kadar hayranları da çok mutlu oluyorlar. Birbirine olan bağlılığı ve aşkları günden güne dillerde dolaşıyor. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in paylaşımlarını kanalımdan takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.